Günaydın arkadaşlar hepinize. Pazar günü güneşli ama soğuk ama çok keyifli bir Utrecht'ten herkese selamlar. Bugün Utrecht'le alakalı bir video çekmek istedim size. Hem Utrecht'i göstereceğim, hem Utrecht'ten biraz bahsedeceğim. Hollanda'ya taşınmayı düşünenler için Utrecht'in iyi bir seçenek olup olmadığından biraz bahsedelim istiyorum. Ee, hem buradaki yaşam, hem e, şehrin size sunabileceği özellikler, bunlardan biraz bahsedelim istiyorum. Yani Utrecht, Hollanda'nın gerçekten e, bana sorarsanız yaşanabilecek en güzel şehirlerinden bir tanesi. Bunun birçok nedeni var tabii ama e, biraz böyle e, genel özelliklerinden bahsederek anlatmaya çalışacağım size. Şimdi Utrecht, Hollanda'nın tam aslında merkezinde konumlanmış bir şehir ve yaklaşık üç yüz elli bin kadar nüfusu var bütün Utrecht'in. Yani şehir merkezi ve etrafındaki yerleşim bölgeleri dahil olmak üzere semtler diyeyim. E, dolayısıyla e, çok büyük değil. Yani e, Eindhoven ya da Rotterdam gibi ya da Amsterdam gibi çok kalabalık bir şehir değil. E, açıkçası benim en çok hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi bu. Dediğim gibi üç yüz elli bin kadar nüfusu var. E, ve şehir aslında bu üç yüz elli bin nüfusun neredeyse yarısı, yüz elli bin kadarı e, yüksek öğrenime sahip. Yani üniversite ya da, üniversite mezunu ya da işte yüksek lisans mezunu diyebilirim. Tabii bunu, bu da beraberinde İngilizce konuşma oranını ve dolayısıyla insanların e, kültür seviyesini çok yukarıya çıkartıyor tabii ki. E, dolayısıyla Utrecht e, bu konuda çok büyük bir avantaj sağlıyor. E, üniversite anlamında da yani buraya okumaya gelmeyi düşünen insanlar için de aslında çok çok önemli ve büyük bir seçenek. E, dünyanın birçok ülkesinden, Avrupa'nın birçok şehrinden, ülkesinden Utrecht'te okumak için gelen birçok üniversite öğrencisi var. Çünkü en büyük üniversite Utrecht arkadaşlar. Hollanda'nın en büyük üniversitesi Utrecht Üniversitesi ve çok çok eski bir üniversite. Yani düşünsenize bin altı yüz otuz iki yılında kurulmuş bir üniversite. Yani hani üç yüz elli dört yüz yıllık bir geçmişi var üniversitenin ve otuz bin kadar da öğrencisi var. Bu da tabii Utrecht'in genel nüfus ortalamasını, yani daha doğrusu yaş ortalamasını, nüfusun yaş ortalamasını yirmili ve otuzlu yaşlara çekiyor. Çünkü sadece tabii ki üniversiteye ilk başlayan gelen insanlar değil, yüksek öğrenim için gelenler de var burada. E, ve hani üniversite hayatını bitirdikten sonra insanlar e, Utrecht'te yerleşmeyi, Utrecht'te kalmayı ve buraya yerleşmeyi düşünüyor birçoğu. E, yapılan araştırmalar, istatistikler bunu gösteriyor. Bu da tabii ki Utrecht'in aslında ne kadar yaşanabilir bir şehir olduğunu da bize gösteriyor. E, dolayısıyla e, genç bir nüfusa sahip olması aynı zamanda size daha hareketli bir yaşamı da sunuyor. Yani e, gerek işte gece hayatı olsun, gerek e, kültürel aktiviteler olsun, e, çokça genç nüfus görüyorsunuz burada. Bu da bence çok önemli şeylerden bir tanesi. Ve e, şehrin belli başlı e, büyük özellikleri var. Tabii bütün Hollanda şehirlerinin neredeyse bu özelliğe sahip ama bu şehir arkadaşlar merkezi kanallarla çevrili ve e, hatta dünyada şöyle anılıyor, şöyle bir ünvanı bile var. Dünyadaki en güzel kanallara sahip şehir diye de adlandırılıyor. Çok eskiden, herhalde yüz elli iki yüz yıl kadar önce bu kanalları uluslararası ticaret için de kullanıyorlarmış. Yani gemi ticareti için de kullanılıyormuş. Tabii şu anda daha çok e, iç kullanım için günlük tekne turları, işte kana kiralayıp kendiniz de gezebiliyorsunuz ya da tekne kiralayabiliyorsunuz burada. E, ve kanal kenarları artık birçok restoranla bezenmiş durumda. Yaklaşık şehrin tamamında üç yüz elli kadar, belki biraz daha fazla, bu tam güncel rakam olmayabilir, restoran var düşünün. Bunun da belli bir çoğunluğu aslında kanal kenarlarına kurulmuş. Dolayısıyla denize sıfır, pardon suya sıfır seviyede oturup güneşli güzel havalarda e, sevdiklerinizle yemek yiyip bir şeyler içebilirsiniz. Keyifli sohbetler edebilirsiniz ve yüz elli iki yüz kadar da kafe, bar, pub ya da işte burada bildiğimiz coffee shop dedikleri e, yerler de var. Dolayısıyla çok fazla seçeneğiniz var arkadaşlar. Dünya mutfaklarından tadabileceğiniz inanılmaz. Yani aklınıza hangi dünya mutfağı geliyorsa, hangi ülkenin mutfağı geliyorsa burada bulabilirsiniz. E, ve Utrecht'te yaşayan topluluklardan bahsedecek olursak, hani Dutch haricinde, Hollanda'nın yerlileri haricinde e, Türkler var bayağı. Türkler de ağırlıkta ama tabii Rotterdam kadar yoğun değil. E, Endonezyalılar var bayağı. E, Fas'tan bayağı bir e, topluluk var. E, dolayısıyla e, tabii bunlar sadece burada yaşayan topluluklar değil. Bunlar başı çekenler, öyle söyleyeyim. Toplamda yüz yetmiş iki milletten, medeniyetten burada yaşayan insanlar var arkadaşlar. Dolayısıyla Utrecht bu konuda da çok e, nasıl diyeyim, multinasyonel Bir toplulukla iç içe olmanızı da sağlıyor. Birçok ülkeden insanlarla tanışıyorsunuz. Biz bile işte geleli üç dört ay oldu. O kadar farklı milletlerden, medeniyetlerden insanlarla tanıştık ki bu çok büyük bir artı bence. Onlarla sohbet etmek sizin de ufkunuzu açıyor. Dolayısıyla Utrecht'in bence sunucuya size sunabileceği en büyük artılardan bir tanesi de bu olur. Farklı farklı insanlar tanırsınız. Ee, onun haricinde Utrecht, bu gerçi bütün Hollanda'ya özgü artık e, kanıksanmış bir şey ama biliyorsunuz bisiklet Hollanda'da çokça kullanılan, hatta ana ulaşım araçlarından bir tanesi. Daha doğrusu ana ulaşım aracı diyebiliriz. E, dolayısıyla şehrin her yerinde, şehir merkezlerinde e, bisikletle gezen insanlar, işlerine giden insanlar, çalışmaya giden, çocuklarıyla gezmeye giden birçok insan göreceksiniz. Yağmur, çamur, kar, kış, güneşli hava demeden yani hiç fark etmiyor onlar için. Alışmışlar artık tabii ki. E, yağmur yağan bir ülke olduğu için e, hiç fark etmiyor. Hava iki derecede olsa, eksi beş de olsa bisikletleri görüyorsunuz yolda. Tabii bu da e, en büyük bisiklet popülasyonlarından bir tanesini doğuruyor. Dolayısıyla Utrecht aslında en büyük bisiklet park alanını sunan e, şehir. Dünyada en büyük e, park, bisiklet parkına sahip arkadaşlar. Bu da Utrecht Central dediğimiz tren istasyonunun altında kapalı, böyle üç kattan oluşan, toplamda on üç on dört bine yakın bisiklet kapasitesi olan devasa bir şey. Böyle üst üste park ediyorlar bile bisikletleri. yirmi dört saat boyunca örneğin bir yere gideceksiniz ya da işte merkezde iş yeriniz var. E, bisikletim güvenli bir yerde kalsın, e, bir yere bağlayıp gitmeyeyim istiyorsanız, yağmur gelmesin üstüne gibi, bu kapalı garaja koyabiliyorsunuz. yirmi dört saat bedava. Ama örneğin evinizden çıktınız, başka bir şehre gideceksiniz ziyarete arkadaşınızı ya da başka bir yere konaklay- konaklamaya gideceksiniz. Buraya bırakabiliyorsunuz. yirmi dört saatten sonra günlük bir buçuk euro gibi bir rakam, çok ufak, çok ucuz, cüzi bir rakam yazıyor. Dolayısıyla bu da en büyük beni şaşırtan şeylerden bir tanesiydi. Ben bu kadar kalabalık bisiklet nüfusunu ilk defa gördüm açıkçası. Hatta kendi trafik ışıkları bile var. Ee, hani yayadan da neredeyse öncelikle onların yolundan geçecekseniz bisikletin geçmesini beklemeniz gerekiyor. Çarpıyorlar yani ya da çok büyük kavga ediyorsunuz, bağırıyorlar, çağırıyorlar. Bu Amsterdam'da daha feci durumda. Yani resmen İstanbul trafiği gibi bisiklet trafikleri var, öyle diyeyim size. Ee, büyük bir ka- kaos. Eğer çok iyi bisiklet kullanmayı bilmiyorsanız e, birazcık sakin yerlerde, parklarda falan alıştırma yapmanız lazım. Ee, onun haricinde nelerden bahsedebilirim? Ha, mesela e, gör, görüntüde gö- göreceksiniz, burada drone çekimi yaptım. Burada Dome Church dedikleri arkadaşlar, Dome Tower diye de geçiyor. Şu anda bir yapım aşamasında, yani yenileme aşamasında sanırım. Renovasyon yapıyorlar. E, bu aslında Hollanda'daki en yüksek kule, e, Dome Tower. yüz on iki metre yanlış hatırlamıyorsam yüksekliği var.
Ve hani eski fotoğraflarına bakarsanız şu anda etrafı iskelelerle çevrili olduğu için o güzelliği göremiyorsunuz ama e, muazzam bir mimariye sahip arkadaşlar. E, çok eski bir kule. Gerçekten hani bayağı bin üç yüzlü yıllarda falan sanırım inşa edilmiş. Çok büyük bir tarihe sahip ve e, günün belli saatlerinde özellikle pazar günleri falan e, kuleden müzik sesleri, melodi sesleri yükseliyor. Farklı farklı birçok melodi çalıyor. Ve her yıl bunu e, sanırım beş altı müzisyen burayla alakalı işte kiliseye bakan gelip bu repertuarı yeniliyorlar. Her yıl değişiyor bu şarkılar. Ve üzerinde böyle kocaman kocaman e, el yapımı eski, çok antik saatler görüyorsunuz. on üç on dört tane saat var etrafında ve toplamda böyle otuz otuz beş ton ağırlığında devasa saatler bunlar. Dolayısıyla e, Utrecht e, bu tarz tarihi dokuya da çok e, sahip çıkmış. Çünkü burada bazı binalar görüyorsunuz, üzerinde işaretleri var. İşte bin altı yüz yetmiş yılı, bin üç yüz seksen yılı, bin sekiz yüz yetmiş yılı gibi böyle ibareler var. E, evlerin yapıldığı, binaların yapıldığı tarihler üzerlerinde yazıyor. Hatta bazılarının yanında e, tarihçesini bile yazmışlar. E, ve e, dediğim gibi Utrecht size kültürel anlamda da çok fazla seçenek sunuyor arkadaşlar. O kadar fazla müze, sanat galerisi, e, tiyatro, ya aklınıza gelebilecek her türlü aktiviteye katılabileceğiniz yer var. E, bu şehrin içerisinde size e, çok büyük seçenek sunuyor. Hatta hani alışveriş merkezi var mı yok mu diye merak ediyorsanız, evet, en büyük alışveriş merkezlerinden bir tanesi de aslında tam tren istasyonunun yanında e, Hoog Catharijne diye geçen e, bayağı büyük yüz elli iki yüz tane mağazanın olduğu e, bir alışveriş merkezi de var. A'dan Z'ye her şeyi bulabiliyorsunuz. E, onun haricinde e, Utrecht'le ilgili başka nelerden bahsedebilirim? Dediğim gibi Utrecht e, hani çok güzel kanallarla çevrili arkadaşlar. Hani etrafta yürürken o kadar sizi rahatlatıyor ki. Bu hele ki şu anda sonbahardan işte kışa geçme aşamasındayız. Yaprak dökümlerini görüyorsunuz. O yeşille turuncunun karıştığı e, hissiyat. Mesela bugün şu anda pazar saat bire geliyor. Sokaklar hala çok yo- yoğun değil, dolu değil. Hani sabah çıkıp bisikletinizle şöyle güzel parkların içinden geze geze, güzel kafeteryalarda oturup kahvaltınızı yapıp, e, içeride sıcak bir kahve içip e, kendinize gelebilirsiniz. Rahatlamak için çok güzel bir yöntem. Ve şehrin merkezi de dahil olmak üzere etrafı kocaman kocaman parklarla bezeli arkadaşlar. E, Wilhelmina Park, evet, bir tane park var. Bizi büyüledi gerçekten. Ortasında çok güzel büyük bir göleti var. İnsanlar orada işte paten kayan, kaykay, kaykay binen, doğum günü partisini kutlamaya gelmiş bir grup insan, işte çocuğuyla, e, köpeğiyle gelmiş frisbee oynayan mı dersiniz yani. Envai çeşit insan görüyorsunuz. Hepsi kendi kafasını yaşıyor. Kimsenin kimseyle bir derdi yok. İşte aman biri gelip bana sataşır mı gibi bir derdiniz yok. Hani adam oturmuş orada işte tabiri caizse herhangi bir şey içiyorsa Kafa yapıcı şeylerden öyle diyeyim. Onun bile sizinle hiçbir derdi yok arkadaşlar. Burada kimse gelip size sataşmıyor. Dolayısıyla herkes burada günün, anın keyfini çıkarmaya bakıyor. Arkadaşlar biraz da buradaki ev kiralama e, sürecinden, ev kiralarından, ne tarz evler var, seçeneklerinizde bunlardan bahsetmek istiyorum. Biz geldiğimizde, ya daha doğrusu ev araştırırken bizi bayağı şaşırtan e, şeyler gördük. Şimdi burada üç farklı ev tipi var arkadaşlar. Kiralamaya başlayacağınız zaman göreceğiniz üç farklı ev tipi var. Bunlardan ilki e, shell diye geçen kabuk halinde veriyorlar sizi evi. Yani ne demek kabuk? Parkesi yok arkadaşlar evin. Sadece bir mutfak var. Ee, onun haricinde perde yok, lamba yok, parke yok. Hadi lambayla perdeyi anladık da parke niye yok dedik biz. E, bayağı şaşırttı. İnsanlar abi böyle bir evi ucuza kiralıyorlar. Yani işte şehir merkezi ya da yeni eski fark etmiyor. Ortalamasından bahsedeceğim. yedi yüz euroya, sekiz yüz euroya, dokuz yüz euroya falan yerine göre çok iyi bir lokasyonda ve büyük bir evse bin euroya kadar falan bu evleri bulabiliyorsunuz. Ne yapıyorlar? Getiriyorlar kendi parkelerini, döşüyorlar bir güzel. Ve tahmin edin giderken de parkeleri söküp gidiyorlar abi. Aynı aldığı gibi bırakıyor adam. Dolayısıyla aslında o parkeyi bir daha kullanıyorsunuz, öyle düşünün. O yüzden evler ucuz olabiliyor. İkinci seçenek upholstered diye geçen, yani e, içinde eşya yok ama perdesi, lambası, mutfağı, parkesi, her şeyi var. Yani eşyanı al gel yaşa. Bu model evler. Bunlar da yine dediğim gibi metrekaresine, şehir merkezinde mi, eski bir ev mi, biraz şehir dışındaki yeni yerleşim bölgelerindeki bizim oturduğumuz bölge gibi daha genç yeni binalar mı? Bunlara göre değişiyor. <clears throat> Bunların da fiyatları işte dokuz yüz eurodan metrekareye bağlı olarak bin yüz, bin iki yüz, bin beş yüze kadar gider arkadaşlar. Yani dediğim gibi iki yatak odalı, üç yatak odalı bir yer bakıyorsanız bin beş yüz euroya, bin altı yüz euroya kadar çıkarsınız. Bir de tabii furnished diye geçen eşyalı evler var. Tam eşya. Yani siz valizinizi alıp gelip yerleşiyorsunuz. Yani kabına kacağına kadar her şey var. Bunlar da dediğim gibi yine aslında metrekareye bağlı olarak merkezde olup olmadığına, yeni bir bina olup olmadığına göre bunları da yine aslında küçük böyle stüdyo bir daire tutmak isterseniz ya da bir yatak odalı ama küçük bir ev, işte kırk beş metrekare bir yatak odalı tutayım ben. E, şehrin içindeki eski binalardan da olur derseniz yine burada da bin yüz bin iki yüz euroya, belki bin euroya falan da e, seçenekleriniz var. Hatta hani eşyasız veya eşyalı biz baktığımızda kondisyon olarak biraz kötü. E, dediğim gibi benim için sorun değil. İlk geldiğimde benim için ucuz olsun, e, ev eski de olsa birazcık böyle hani kasvetli mi derler. E, kondisyonu kötü de olsa benim için sorun değil abi. Eşyası olmasa da sorun yok, ben kendi eşyamı getiririm diyorsanız Ee, burada yine dokuz yüz eurolara, sekiz yüz eurolara kadar bulma şansınız var. Ama tabii ki bunlar çok hızlı gidiyor. O yüzden hani elinizi ya da çabuk tutmanız lazım ya da bir ajansla çalışmak zorundasınız zaten. Burada ev sahipleriyle birebir iletişim kurmak diye bir şey yok. Onu unutun. Ee, biz denk gelmedik. Mutlaka bir emlakçı aracılığıyla e, yapabiliyorsunuz bu işi. Dolayısıyla <clears throat> kiralamalar bu şekilde arkadaşlar. Ee, yani burada bütçeniz dediğim gibi ev düşündüğünüz takdirde ilk bahsettiğim seçeneklerden itibaren altı yüz elli, yedi yüz, yedi yüz elli eurolardan başlar. Ucu açıktır tabii ki de evin kondisyonuna, seçeneğine göre bu gider abi. O yüzden bundan da bahsetmek istedim. Ee, yani Utrecht size taşındığınız takdirde dediğim gibi burada, e, birçok insanın, okumak için gelen birçok insanın sonrasında buraya yerleştiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor. Birçok insan eğitiminden sonra buraya yerleşip işte hayatını burada kurmayı düşünüyor. Çünkü dediğim gibi şehir e, Amsterdam gibi aşırı kalabalık, inanılmaz işte turistten geçilmeyen, e, sıkıcı bir safhada değil. Hala o geleneksel Dutch kültürünü, Hollanda kültürünü size yansıtıyor ve aynı zamanda da bütün imkanları sunuyor size. Dolayısıyla buraya örneğin işte expat diye adlandırılan e, yabancı kökenli çalışmak için gelen, başka ülkelerden gelen insanlar. Şimdi expat dediğimiz birkaç yıl, üç yıl, beş yıl gibi bir süre çalışıp yurt dışında kimisi para biriktirmek, kimisi deneyim kazanmak gibi nedenlerden dolayı e, fırsatları değerlendirip birçoğu kendi ülkesine geri dönüyor. Ama Hollanda'da yani Utrecht'te bu böyle değil. Utrecht'te birçok expat'ın buraya aslında e, çalıştıktan sonra yerleştiğini görüyorsunuz. Bu da dediğim gibi aile, yani yerleşip çoluk çocuk sahibi olup yaşamınızı sürdürmeniz için iyi bir şehir olduğunun bir kanıtı bence. E, yani şöyle de düşünün. Örneğin toplu taşıma burada o kadar yaygın ki arkadaşlar, bir araba edinme gereksiniminiz gerçekten yok. Yani trenle şehirler arası, ülkeler arası seyahat çok rahatlıkla edebiliyorsunuz. Ee, otobüs, tramvay, tren, aklınıza ne geliyorsa. Ayrıca toplu taşıma da burada çok gelişmiş safhada arkadaşlar. Dolayısıyla hani İstanbul ya da Türkiye'de şimdi aracınız olmadığı zaman bazen çile olabiliyor size araç sahibi olmamak. Toplu taşıma çok kalabalık, otobüsler, metrolar, ama burada böyle değil. Nüfusun da az oluşundan kaynaklı ve birçok insanın aslında bisikleti de tercih etmesinden kaynaklı toplu taşımalar çok yoğun değil. Yani ben e, belki bir kere ayakta gittiğimi hatırlarım otobüste. O da küçük bir otobüs geldiği için ve pazar, e, cumartesi günü olduğu için. Onun haricinde mutlaka e, oturacak yer bulursunuz. Boş olur, sakin olur ve hiçbir şekilde trafiğe takılmaz. Çünkü burada bus, bus line dedikleri kendi hatları var.
Oraya sadece taksiler gelebiliyor. Dolayısıyla trafiksiz biz iki durakta tren istasyonuna, dört durakta da şehir merkezine gidebiliyoruz evimizden. Çok göreceli olarak şehrin biraz dışında olmasına rağmen merkezin. O yüzden ulaşım burada çok rahat. Zaten bisiklete alıştığınız takdirde siz de her yere bisikletle ulaşabileceksiniz. Aynı zamanda fit kalır, formda kalır, spor yapmış olursunuz. Dolayısıyla bu ülkenin ve şehrin temel ruhlarından bir tanesi bisiklet abi. Burada herkes çoluk çocuk fark etmiyor. beş yaşındaki çocuk bile annesinin yanında, babasının yanında bisikletiyle şehir içi, şehir dışı hiç fark etmiyor abi. Çocuk, adamlar korkmuyor. Aman çocuğun düşer mi, biri çarpar mı? Alıştırıyorlar ve burada tabii ki de çok dikkat ediyorlar arabalar. Yayalar bile dikkat ediyor bisiklete. O yüzden Utrecht'te ulaşımı nasıl sağlarım, aman arabam olacak mı diye korkmayın. Bir de araba sahibi olmak da burada hem vergi anlamında elektrikli bir araba değilse benzinli ya da dizel vergileri yüksek, parkta çok büyük sorun çekiyorsunuz. Ya mesela bizim evin alt katında evet kapalı otoparkı var. Ama bu ekstra para ev sahibine işte yere göre değişiyor. yüz euro isteyen de var, iki yüz euro isteyen de var, elli euro isteyen de var. E, garaj, ben ara, işte garajı kullanacağım diyorsan tamam ekstra bu kadar para ödeyeceksin diyor. Yani araba sahibi olmak burada külfet abi. O yüzden çok da gerek yok. İstediğiniz her yere toplu taşımayla, bisikletle ulaşabiliyorsunuz. E, dolayısıyla burada Utrecht bence yaşanabilecek en güzel şehirlerden bir tanesi arkadaşlar. Hollanda içerisinde. Utrecht temel olarak size birçok şeyi ortak noktada sunabiliyor. Aktif bir sosyal hayat istiyorsanız sunuyor. Doğayla iç içe olmak istiyorsanız sunuyor. Suyu çok seven insanlarsanız, ben suyu görmeden yaşayamam diyorsanız Utrecht kanallarla size bunu sağlıyor. Farklı yemekleri tatmak isteyen, farklı kültürlerin tadlarını denemekten keyif alan insanlarsanız burada size envai çeşit restoranla Utrecht bunu sunuyor. Okumak için gelmek istiyorum diyorsanız en iyi üniversitelerden, dünyadaki en iyi üniversitelerden bir tanesi eğitim konusunda size bunu sunuyor. Dolayısıyla Utrecht bana göre bir Türk'ün ya da herhangi bir milletten birinin gelip yaşayıp, okuyup, çalışıp, yerleşip aile büyüt, ailesiyle burada yaşayabileceği, çocuklarını büyütebileceği şahane bir şehir. Umarım anlat, anlattığım şeyler faydalı olmuştur, hoşunuza gitmiştir. Canlı yayın yaptık biliyorsunuz, ilk deneyimimizdi. Benim için çok keyifli geçti. Bu kadar ilgiyi beklemiyordum açıkçası. Çok teşekkür ederim ilgi gösterip katıldığınız için. Eğer fayda sağlayabildiyse ne mutlu bana. İkinci canlı yayınımızda yine ben yirmi altı Kasım Cuma akşamı Türkiye saatiyle akşam dokuzda yapalım istiyorum.
Ee, yarın onun da e, bildirimini oluşturacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. E, hatırlatıcıyı kurun ki canlı yayını kaçırmayın. Bazı izleyicilerimiz kaçırmış, sonrasında mesaj attılar. Yaptınız mı canlı yayın diye. E, yaklaştıkça da canlı yayına ben hikayelerle size hatırlatacağım zaten. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen, beğen butonuna basmayı, takip etmeyi unutmayın lütfen. Bildirim zilini de açıp bir sonraki gelecek videodan da haberdar olabilirsiniz. Ee, teşekkür ederim vakit ayırıp izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.